Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün maça geçmeden böyle yeni bir güncelleme geldi. Global versiyon yayınlandıktan sonraki ilk büyük güncelleme arkadaşlar. O yüzden böyle size birazcık bahsedip maça öyle geçmek istedim. Şimdi öncelikle yeni kahramanımız geldi. Yeni kahramanımız Support abi, Dia Dia. Çok enteresan bir mekaniği var. Rakiplerin gold'unu çalan bir kahraman. Zaten bunu göreceğiz. O yüzden bunu şimdi böyle çok da detaylı bahsetmek istemiyorum. Oyun içerisinde oynarken onun detaylarına bakarız. Arkadaşlar oyuna öyle bir şey gelmiş ki ciddi anlamda aşık oldum. Sizle oynamak için saklıyorum. Kendimi zor tutuyorum. Abi Mecha Ustası diye bir mod geldi. Gerçekten kafayı yedirtir. Mükemmel ya. Mükemmellikten kafayı yedirtir. İnanılmaz zevkli arkadaşlar. Zaten bu oyun tarzını, bu oyun türünün bir adı vardı. Bunu böyle kendi tarzında Honor of Kings'e getirmeleri mükemmel olmuş. Yatıp kalkıp bunu oynarım. Ciddi söylüyorum size. Çünkü benim zaten oynadığım bir oyun türü. Çok sevdiğim arkadaşlar bir oyun türü bu. Buraya gelmesi daha da güzel olmuş. Bir videoda bunu zaten oynarım size. Bunu gösteririm. Çok zevkli. Böyle yükseltme yapıyorsun. Gelen etraftaki şeyleri falan öldürüyorsun. Bunun videosunu da çekmeyi düşünüyorum. Bu dereceli butonunu falan değiştirdiler. O da çok güzel olmuş arkadaşlar. Böyle küçük estetik dokunuşlar güzel oluyor. Şimdi savaş alanını etkileyen önemli şeyler var. Şimdi abi bakın, çatışma koridorunda artık her iki dakikada bir uzay perisi diye bir şey çıkıyor. Böyle koridorun balkon gibi bir tarafı var. Orada iki dakikada bir uzay perisi çıkıyor. Bu uzay perisini kim keserse abi oyundaki istediği o koridora ışınlanıyor. Kulelerden birine ışınlanıyoruz. Yani çok iyi, düşünsenize rakibinizi dövüyorsunuz, base'e gönderiyorsunuz veya rakibinizi öldürüyorsunuz. Hemen gidip uzay perisini kesiyorsunuz arkadaşlar. Diğer koridorlara ışınlanıp gank atıyorsunuz. Gerçekten inanılmaz bir mekanik getirdi, oynayışı bayağı etkiliyor. Bunun dışında kasma koridorunda abi, A D C'lerin gittiği koridorda orada yanda bir tane şey çıkıyordu. Ateş Şahini çıkıyor arkadaşlar. Artık bu Ateş Şahini'ni A D C'ler kestiğinde kazanılan altın tüm takıma eşit paylaşıyor. Yani artık sadece A D C Endiregam'da yapmayacak. Bütün takıma bu paylaşılacak. Bu da gerçekten güzel bir haber. Bütün takım oradan golden alacak ve artık Ateş Şahinleri çok çok daha önemli. Bunun dışında abi sürpriz bir işbirliği var. Söyleyemiyoruz ama yakında belli olacak. Çok güzel bir işbirliği geliyor. Hepiniz çok sevineceksiniz. Onun dışında Şahane Cuma etkinliği başlıyor arkadaşlar. Cuma günleri yüz tane kostümü ücretsiz deneme fırsatına sahip olacaksınız. Bu yüz kostümden otuz ikisi epik, altmış sekiz tane diğer kostümler var ama otuz iki tanesi epik kostüm. Bu yüz kostümü ücretsiz olarak deneme fırsatı sizlerle birlikte olacak. Benim en beğendiğim şeyi açıyorum şimdi size arkadaşlar. En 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 beğendiğim. Geliyoruz, niteliğe giriyoruz. Abi butonlara bakar mısınız? Buton getirmişler. Eğer kahramanda sizin bu kostümünüz varsa bir de gelip buradan buton alıyorsunuz. Şu animasyonlara bakar mısınız? Her düz vuruş attığımdaki animasyonlara. Yani burada inanılmaz şeyler getirmişler. Çok mantıklı ve güzel bir hareket olmuş. Baksanıza şu ejderha çıkışına.
Yani buradaki kostümlerden bir tanesi bile varsa abi yapıştırın, durmayın, alın bu butonları. Çok güzel olmuş. Benim en sevdiğim özelliklerden bir tanesiydi. Yani daha diğerleri oyun içinde zaten hep beraber şey yapacağız. Ben burada kısa, kısa bir özet geçtim arkadaşlar. Hemen maçımıza geçelim istiyorsanız. Go diyoruz efendim. Evet, normalde pek fazla support oynamam arkadaşlar. Pek fazla değil, hiç support oynamam normalde. Ama bugün sizlere güzel bir Dia Dia videosu çekeceğim.
Kader köşküm, saçını anı yıkan bataklığına verir ileride.
Yeni kahraman oynamak istedim Dia Dia çünkü gerçekten arkadaşlar mekaniği çok hoşuma gitti.
Ormandaki en canlı yerde bulacaksın çözümü.
Bu pasifleriyle birlikte düz vuruşu falan şimdi göreceksiniz. Alttaki bak mananın altında beyaz işaret var ya.
Eski arkadaşlar bir daha asla kavuşamayabilir.
O pasifimizi dolduruyor. Oradaki o düz vuruş animasyonu bile beni benden aldı.
Yalnızca rüyalarda geçmişi yeniden yaşayabiliriz.
Bir de rakibin goldlarını çalabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle takım arkadaşımıza gold'unu verdik.
Uyandığımızdaysa geçmiş olur.
Bak. Çok güzel oğlum. Çok güzel. Oğlum pasifin şu vuruşuna bakar mısınız ya? Şu pasife bile aşık oldum. Şimdi bakın arkadaşlar, birinci skill'i takım arkadaşımıza atıyoruz, can veriyor. İkincisini de yine aynı kullanınca hop bu sefer üstüne çıkıyoruz. Patır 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 can veriyoruz.
Sevdiklerinden ayrılmak kadar hüzünlü, yeni dostlarla tanışmak kadar neşeli bir his yoktur.
Bu ikinci skill de rakibe olacak. Şimdi göreceksiniz abi. Birinci skill'in mantığını anlarsanız ikinci skill de aynısı. Ama ikinci skill takım arkadaşlarımıza değil rakiplere atıyoruz. Şimdi göstereceğim size, bekleyin. Hop oğlum şu pasif animasyonu o kadar tatlı ki. Kes bunu, kes bunu, kes. Bütün takıma vereceğiz gold'u. Evet bakın şimdi arkadaşlar. Rakibe bunu attım değil mi? Bunu diğer rakibe de atabilirim ama bunu atarsam üstüne biniyorum, hasarımı veriyorum. Kafasına da pasifle vuruyorum. Şöyle şuna bir can vereyim. Tamam. Ben sana can veriyorum, sen korkma. Ben bunu da stunladım. Tamam. Bunlar bak rakibin gold'unu çalıyorum arkadaşlar. Çok güzel bir olay. Rakipten gold eksiltiyoruz yani. Hop. Nice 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 nice. Döv burayı da. Ya, özür dilerim, yanlışlıkla aldım kardeşim. Minyona son vuruşu yanlışlıkla attım. Birinci skillimi fullleyeceğim çünkü biraz daha hasar vermekten daha çok takım arkadaşımı korumaya oynayacağım arkadaşlar.
Lay mak yaye, san yay ya. Lak mak lak pey, sin siyan.
Gel kanka, orayı mı alacaksın? Şöyle yanında duralım da bakalım.
Sen de Kahinler Şurası'na gelmeden önce kaç işte çalışmışımdır?
Buraya oynayabiliriz. Ben sana direkt canı basarım. Şöyle durayım, buraya yaklaşırlarsa düz vuruşla stun'ı koyarız abi kafalarına, devam ederiz. Çok güzel hasar verdim. Bir de stunladım. Kankam döv. Şu üstüne de atladım senin. Tamam, çok güzel. Bayağı hasar verdik. Oo, ben oraya yaklaşsam keseceğim lan onları.
Sisli bataklıklar için özel bir görünüş rehberi.
Oğlum çok kötü yerde yedim stun'ı.
Tek nokta, orijinallik garantili.
Stun'ı çok kötü yerde yedim. Buraya benimle birlikte zorlasaydı bu arada döverdik burayı.
Bir araya gelmekten asla pişmanlık duymam.
Geldim kankam. Şöyle al canı. Hop. Üstüne çıktım. Kendimizi de iyileştiriyoruz arkadaşlar. Sadece onu değil ki. Oğlum çok iyi ya. Doğunuzla birlikte girip oynayacağınız bir kahraman. Ciddi anlamda bak.
Vurdum kanka stun'ı kafasına. Bunlar birbirine yaklaşsaydı keşke ya. Güzel güzel. Şu an koridorda bayağı agresif oynuyoruz. Ona rağmen kimse bir şey yapamıyor. Oh, goldlarım geldi.
Ah, şafakta ayaktayım.
Dur kanka, sana baitlettirebilirim aslında.
Aşkı korumak uğruna bu gece de sabahlarım.
Bizimkine girdiklerinde ben de saldırabilirim onlara.
Daha iyisini kim yapabilir ki?
Kanka buna gireceğim ben, dur. Neyse kuleyi döv, kaçtı bu. Tamam, bana hiçbir şey olmaz. Devam et oğlum sen. Devam edecek misin?
Bu kaderde hiç karşılaşmama.
Devam etseydi ultiyi basardım buraya. İt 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 it.
Senin sayende. Gerçekleştirmesi sana kalmış ama.
İt burayı kardeşim. İt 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 it. Hop. Şöyle bir çıkalım üstüne. Canını toplayalım. Okey.
Tesadüfi karşılaşmalar.
Kanka sana veriyordum. Nereye kaçtın oğlum? Ultim boşa gitti. Güzel. Kill bize kaldı ama yapacak bir şey yok. Kule altına ben girdiğim için mecbur ben kestim. Aslında hiç base atmama gerek yok ya.
Nasıl kurtardım ama? Hiç bıkmayacaksınız değil
Base atmamıza hiç gerek yok. Ben onu aldırtmayacağım lan sana. Base atmamıza gerek varmış arkadaşlar.
mi? Kehanet.
Ya şansıma tüküreyim. Ne bileyim ormancının burada olduğunu ya. Lem buraya gelmiş. Ulan Lem, ulan Lem. Bak bunu kesince ışınlanacak arkadaşlar. Yemin ediyorum Lem çok ayıp ettin ya. Abi ben dedim ki onu aldırtmam oradaki şeyi. Ulan.
Günaydın. Hadi işe.
Kanka çal onu. Koşalım ya, dur. Ölme geldim, ölme geldim. Yedin mi lan? Geliyorum, bekle. Bekle, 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 bekle. Geldim oğlum. Tamam.
Dünyevi olayları anlamak gerçek bir gelişim.
Saldır oğlum.
İnsan ilişkilerinde yolunu bulmak.
Ben şunun üstüne bir çıkayım şöyle. Of of.
İnsanın e,
Biraz hasar odaklı build'i açtım ben bu arada arkadaşlar kendime.
yapar.
Şu an çok fazla hasar vereceğim ikinci skill'de. Büyü gücümü çünkü yükseltiyorum tanklıktan daha fazla. İkinci skill'le rakibin üzerine çıktığımızda çok fazla hasar veriyoruz.
Ne derler bilirsin. Acil olsa da sakla. Yollarımızın kesişeceği zaman gelecek elbet.
Hop, pasifi vurdum. Şu kuleyi açsak da rahatlasak biraz artık kankam. Tamam. Şükür kuleyi açtık. Mide gank, mide gank.
Bir kere sırılsıklam aşık oldun mu? Peşinden yok. Kaçabileceğini mi sanıyorsun?
Oğlum gelsene.
Anca rüyanda.
Gelseniz keseceğiz lan. Hiç var ya. Hiç agresif oynamıyorlar abi.
Yaymak diyarım, Tanrı yar diyarım.
Şöyle geçtim buraya. Ultim de var. Buraya oynayabiliriz. Hop.
Lakmak lakpey, Siyah
Gel kanka gel mide gel.
Güzel anların şerefine.
Yürü mide yürü mide yürü mide. Lem de burada yine ya. Bizim buradan hiç çıkmıyor. altı iki bu arada maç başa baş geçiyor ha.
Kaderde yazılı olanlar kim Zamanın geçici yolcuları onlar. Yıllar geçtikten sonra dönenler.
Şöyle gideyim. İstediğiniz zaman bu arada içinden çıkabiliyorsunuz arkadaşlar. Hep durmak zorunda değilsiniz. Tamam. Biz sürekli takım bufflayacağız.
Ah, kahin kutsları boş ver.
Böyle ayrı kişileri de verebiliyorsunuz arkadaşlar. Ben koridorda tek olduğum için direkt onlara veriyordum.
Asıl önemli olan senin ne istediğin.
Kuleyi açmayı oynayın ya.
Düşman katledildi. İkide iki.
Helal oğlum. ikide iki geldi yukarıdan. Helal lan sana.
Piyay mat piyaye, san piyaye, lak mat lak pey, si siang pey.
Kanka size destekli oynarım oynarsanız. Şöyle çıktım üstüne. Okey. Mid'in kulesini açalım. Vallahi hiç agresif oynamıyorlar. Benim yapacak bir şeyim yok. Birazcık agresif oynasalar onlara ben kill de aldırtacağım. Şeyi de yaptırtacağım yani.
Yerle bir etti. Tesadüfi karşılaşmalardan da arkadaşlıklar.
Vur. Şükür kanka bak. Gördünüz mü? Agresif oynadıkları anda killlerini aldırtırırım ben bunlara. Al kanka.
Sen bir kırmızı kuş ama kırmızı kuş kadar gürültücü değilsin.
Gel gel gel. Bu da ama korkak oynuyor büyük ihtimalle. Ben çıktım. İkinci skill'i yükselteceğim önce. Biraz daha hasar odaklı olduğum için. En azından rakiplerin kafasına binip güzel bir hasar bırakabiliriz. Şöyle geldim aşağı.
Sisli bataklıklar için özel rehberi.
Kankam buraya oynayalım gel.
Tek nüsha, orijinallik garantili.
Gel bak ben buraya oynatacağım seni. Oğlum gelsene lan şuraya. Çok değişikler ya. Vallahi çok değişikler. Ben burayı nasıl iteyim ya? Bu arada iyi itiyorum ha. Vuruyoruz. Hasarımız kötü değil. Hop. İt oğlum.
İçten bir bağlantı.
Senin üstüne de bineyim şöyle. Okey. T F'de ultimiz öyle bir iş yapıyor ki arkadaşlar. Çünkü değen takım arkadaşlarımızı bufflıyor. Rakiplere de hasar veriyor. Güzel.
Dileğin gerçekleşti.
Stunladım onu orada. Okey. Çok güzel abi. Direkt dedim stunlayayım bizimkiler kessin. Ben ölsem bile bizimkiler kessin. Okey. Şimdi doğru oynarsanız abi ikinci skill evet kule altına falan giriyorum ama sonra hemen birinci skill'e tekrar çıkabiliriz buradan. Takım arkadaşımızı iki kere atıp.
Falan boş ver.
Şunu atayım şunu atayım.
Asıl önemli olan senin ne istediğin.
Hop. Vur kuleye de. Helal takım. Ya pasif animasyonunu ne kadar güzel yapmışlar ya.
Oğlum çok güzel stunlıyor. Kahraman var ya. Çok gıcık eder abi. Bu çok gıcık eder.
Bir kere sırılsıklama aşk görüntüsü.
Bak bundan bahsediyorum. Gördünüz mü? Kule altından hemen çıktım.
Anca
Şöyle gidelim. Ama kule altından çıktığımda takım arkadaşım da kule altında olduğu için hasar yemeye devam ettim. Helal oğlum. Hepsini kestiler. Abi bir bir on bir gidiyoruz. Daha ne yapalım ya?
karşılaşmamı benim sayemde gerçekleştirmesi sana kalmış.
beş bin iki yüz farmım rakibin bu şeylerinden daha iyi. Neredeyse Lem'le aynı farmdayım. Lem benden beş yüz gold önde. Güzel. Diff'i koyduk ha. Çok eğlenceli ya. Oğlum şu animasyona baksana.
Ah, şafakta ayaklayıp aşkı korumak uğruna bu gece de sabahlıyorum.
Öleceksiniz orada daha fazla zorlarsanız. <laughs> Çok tatlı.
Daha iyisini kim yapabilir ki?
Şunu bir stunlayayım ben. Buff'ı veriyorum bizimkilere. Of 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 of. Oğlum çok güçlü ya. Buff'ı verdik. Hasarı da çok iyi arkadaşlar. Yani şimdi göstereceğim gelen ilk rakipte bak.
Karşılaşma
Görüyor musunuz? Direkt stun'ı kafasına vuruyor.
gerçekleştirmesi
Bunu da boşa basalım artık. Oyun bitiyor. Onu kullanabilirdim de zorlanmadığım için kullanmadım. Güzel hasar bırakıyor normalde. Vay anasını. Çok beğendim lan. Ben normalde support oynamam da sevmem de arkadaşlar da. Dia Dia'yı harbiden beğendim.
kader tahmin edilsin.
Bir ara yine oynarız.
Bugünün Zayıflık korkunç cezaları.
Harbiden bir ara yine oynarız. Çok hoşuma gitti. Güzel. yüzde on üçte hasar vermişim abi. İki kişiden fazla vurmuşum. Onlar utansın bence. Güzeldi ya. bir bir on altı. on yedi kill'de katkımız var. Zaten takımın yirmi üç kill'i var. Evet. Kahramanın tasarımı, animasyonları, oynanışı her şeyi çok tatlı arkadaşlar. İki kere mesela ikinci skill rakibi atıp kule altına girip stunlayıp kesip takım arkadaşınıza kestirip ya da birinci skill'e tekrar çıkabiliyorsunuz. Ultiniz takım savaşlarına çok fazla iş yapıyor. dokuz kişiye tutturabiliyorsunuz ultiyi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Like atmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Öptüm hepinizi. Bay bay.